Günün son tadımını Ezgi Gelin'in kayınvalidesi Reyhan Hanım'la yapıyoruz.
Geldim canım.
Gel canım, sebzeli, patatesli bohça.
Bohçalı. Ay bohça nasıl olacak bilmiyorum.
Hadi aç bakalım nasılmış gör.
Bakayım. Merak ettim vallahi. Ha bohça bu. Aa bohça da buymuş.
Evet.
Daha değişik bir şey bekliyordum.
Nasıl bekliyordun acaba? Böyle büzüş büzüş bir şey mi?
Vallahi ne bileyim ben. Biraz büzüşmüş gibi bekliyordum. Bu bana pek lezzetli gelmedi ya. Damak tadıma hiç lezzet vermedi.
Tadı tuzu yok mu?
Tadı, hadi patates tuzu çok çeker. Onu hep bütün bayanlar bilir.
Ama yine de ona göre oranda vermiştir şefimiz.
Ama tabii baharat tadı alamadım. Böyle bir lezzet alamadım. Sadece bir patates. Yani sanki.
Sumaklı soğan nasıl? Ölmüş mü soğanı, iyice ovulmuş mu?
Yok, sert. Biraz daha olması lazımdı aslında, biliyor musun? Yani biz de evde yaparız bunu sumakla. Çok yaparız. Hele kuru fasulyenin yanına yaparız.
Aa.
Ama evet yaparız. Biz çok yaparız.
Hani kebabın, et yemeklerin, tavuğun yanında olur da.
Kebabın, etin yanına yaparız. Öldürememiş yani. Olmamış. Gerçekten olmamış.
Siz çok mu böyle ezersiniz?
Biz çok ezeriz. Birazcık tuz koruz, biraz sumak.
Evet.
Az bir şey de limon damlatırız böyle. Böyle yapmıyoruz biz. Bu hiç ovamamış.
Anladım.
Ovulmamış yani karışmamış. Aromasıyla hiç birleşmemiş. Kesinlikle böyle olmaz. Olmaz yani, böyle olmamış. Bayağı bildim patates hani haşlarda insan şöyle ezer ya, öyle bir şey.
Hadi ya. İçinde halbuki peynir dahi var.
Lezzetsiz. Var. Var.
Parmesan peynir bile var.
Var ama alamadım vallahi.
Anladım.
Bilmiyorum. İnşallah öbürlerini de alırım yani.
Peki. Buyurun.
Bilmiyorum. Alabilir miyim, alamaz mıyım? Bak bu çok güzel pişmiş. Kızarmış. Lezzeti var içinde. Soğanı da güzel sıkılmış. Yoğrulmuş böyle güzelce karışmış. Bak yumuşamış, kendini bırakmış. İşte böyle olur soğan. Sebzeleri pişmiş. Lezzetini aldım. Peynirin tadını aldım. Gerçekten bak kızarmış, pişmiş, çiğlik yok. Baharatın tadını aldım. Çok harika olmuş bu. Bunu beğendim. Her şeyiyle. Lezzetini aldım. Sadece patates almadım. Hepsi güzel. Bak mantarı bile ne çok güzel pişmiş. Bunu beğendim. Bunda lezzet buldum.
Beğendiniz.
Evet. Bu kiminse eline sağlık.
Peki. Peki.
Emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Açtık 3 numaralı tabağımızı da.
Bunun ne soğanı olmuş ne de patatesi olmuş. İçindeki sebzeler tane tane pişmeden sanki serpiştirilmiş. Hiçbir lezzet yok.
Yapma ya.
Vallahi bak bunda bu yani bire dedim ya, bu birden de beter. Biraz daha kızarması lazımdı.
Tuzu falan.
Tuzumuz da alamadım.
Aa.
Baharat zaten tuzu o ölçü az gelir verilen ölçü. Çünkü patates tuzu çok seviyor, emiyor.
Doğru. Doğru.
Ama bunda gerçekten olmamış. Kesinlikle baştan sona olmamış. Şimdi ben ne yapacağım bilmiyorum ya. Sert, sebzeler pişmemiş, hiç lezzetini vermemiş, patates patates olmamış, kızarmamış.
Hı hı.
Sanki hiç fırına girmemiş. Soğanlar yine öyle, baştan sağma yapılmış, ölmemiş, hiçbir şey olmamış. Yani ben ne yapacağım şimdi bilmiyorum.
Peki.
Alamadım, o lezzeti alamadım.
Son tabağımızı açtık.
Bakalım buna da. Bak bu da çok güzel olmuş. Vallahi de billahi de. İki tabağı beğendim. Çok lezzetli olmuş. Baharatını aldım. Sebzeler ne çok ölmüş ne diri kalmış. Tam kıvamında. Sebze zaten çok ölmez. Birazcık şey kalır, diri kalır hafiften. Pişmiş, çiğ kalmamış, mantarları pişmiş, patates çok lezzetli olmuş. İçinde bak yağ kıvamı bile ne lezzetini alıyorum. Soğanlarını da güzel yapmış. Anca bu kadar ölebilir tabii ki. Kızartmış, fırında çok güzel fırınlanmış. Bu da hoşuma gitti. Mısırları bilene bak çok güzel olmuş. Sebzesi çok güzel orantılı yaymış. Gerçekten bunu beğendim. Bunu da beğendim. İki tabağı çok beğendim.
Peki.
Ama şimdi ne yapacağım bilmiyorum ya.
İki tabağı çok beğendin.
Evet.
İki tabak içinde çok olumlu şeyler söylemedin.
Evet söylemedim ya.
Bunu anlıyoruz. Peki o halde puanlamaya geçiyoruz.
En güzel tabak şuydu lezzet olarak.
Evet.
Tam bana uygun soğanıyla. 5'i ben buna vereyim başta.
2 numaralı tabak 5 puan.
Bu da hemen hemen ona yakın, hakkını yemeyeceğim. Bir puanını bazı şeylerden soğanında, şuyunda buyunda kıracağım. 4'ü de buna vereceğim.
4 numaralı tabak 4 puan.
Evet. Evet. Şimdi en lezzetsiz olan şuydu. Biri ben buna vereceğim.
3 numaralı tabak 1 puan.
2'yi de buna vereceğim.
2 numaralı tabak da 2 puan.
Çünkü iki tabağı da beğenmedim.
Buyurun 1 numaralı tabağımızı tutalım. Bugün yine pintiliğin üstünde.
Ama olmuyor. Gerçekten olmuyor.
Bakalım 1 numaralı tabağa Reyhan Hanım 2 puan verdiler. 2 puan hangi geline gitti?
Bilmiyorum.
Bakalım 2 puan hangi gelinimize gitti?
Bakalım.
Açtık.
Bakıyorum. Gizem.
Gizem. 2 puan aldın.
Gizem bugün sınıfta kaldı.
Bugün evet, bugün
Gerçekten aslında 2-1 verebilirdim. Ama 2-1'ci olmak istediğim için şuna göre az bir şey daha böyle patatesi hani yoğrulmuş gibisinden rendelenmiş galiba, öyle şey olmuş.
ama zaten rendeledik, evet rendeledik peyniri de patatesi de aslında.
Değil mi? Öyle olmuş. Hani şuna göre bir tık daha aradım, o da zorla aradım ki bir puan fark attırayım diye. O yüzden bir puan da buna verdim.
Allah.
Bugün sınıfta kaldım.
Bilmiyorum bugün puanlarım zaten çok güzel değildi. O yüzden evet.
Ben sana hep 5-5 veren bir insanım, yüksek veren bir insanım.
Yani bugün aslında çok iyi yaptığıma inandım ama neden böyle oldu ben de anlamadım.
Gerçekten yani.
Yaptım.
Olsa verirdim ben. Hatta 1-1 de kullanabilirdim ama gerçekten 1-1 kullanmak benim tarzım değil.
Anladım.
Elimde geldiği kadar iyi bir yanını arıyorum.
Ama zaten şimdi olmamış bir tabakla da bir olmazdı yani.
He. Şimdi bu kesinlikle hiç olmamış.
O sonradan malzemeleri karıştırılan bir tabak. Artık biliyorum az çok hangi tabak olduğunu tahmin edebiliyorum.
He. O yüzden
O yüzden de şimdi onunla bu bir olmaz zaten.
ama işte 2 puan verdim.
Hani tabii ki de 2 puan da 2 puan da ya en azından bir 3 kullanabilirdin.
Aradım, 2 puan verdim o yüzden. Üçlük değil.
Ama olmadı.
Üçlük olması için bir tık daha lezzetli olması lazımdı.
Ya ama yaptım ya. Reyhan teyze neyini beğenmedin?
Ya Allah, beğenmedim.
Ne olmadı? Ben bugün anlamıyorum ya.
Lezzet yok, baharat yok.
Ama verilen ama ölçü buydu.
Önümüzde bir sürü baharat vardı, peynir vardı.
Verilen ölçü buydu, onunla yap.
Ya şimdi ölçü var da şimdi bir insan da 2 yumurta tereyağına kırar, bir kadın da kırar. Vallahi ablamın yumurta kırması başka oluyor, benimki. Ablamınki çok lezzetli oluyor.
Tabii el lezzeti diye bir şey var.
Aşırı bir lezzetli oluyor.
Ben de ona inanıyorum ama demek ki bugün yapamamışım.
Yani lezzeti geçmemiş buna.
Bugün zaten puanlarım pek parlak değildi ama diğer kayınvalidelerin puanlamalarına çok güvenmiyorum.
Bilmiyorum.
Seninki en güvendiğim kayınvalide sensin.
Evet, aynen.
Demek ki yapamamışım diye düşünüyorum.
Ben kimsenin hakkını yemem.
Yine yaptım onu da biliyorum ama olmamış. Elimin lezzetini verememişim herhalde.
Bugün verememişsin.
Olmamış.
Yoksa senin elin lezzeti de var. Ben bunu biliyorum, farkındayım. Çok da yüksek puanlar aldın gerçekten.
Evet ama işte bazen nazar diyorum artık ya.
Yani dünkü puana bak, bugünküne bak. Düş.
Çok söylendi çünkü arka tarafta da.
Gerçekten. Ya da sen ne yapıyorsun biliyor musun? Böyle bir çeyrek bilezik aldığın zaman ertesi günü kendini bırakıyorsun.
Yok aslında öyle bir şey olmadı Reyhan teyze ama yok hiç öyle bir şey olmadı.
Hani kendine bir özgüven geliyor herhalde. Ay ben yaptım, bak aldım.
Yok öyle bir şey olmadı. Gayet güzel bir tabak çıkardım ama yani bazen diyorum ya senin de dediğin gibi el lezzeti, buna elimin lezzeti geçmedi.
Halbuki asılacaksın. Geçmedi.
Teşekkür ederim.
Geçmemiş. Ya çok acele ettin, zamanın mı yetmedi?
Yo aslında yetti.
Bilmiyorum.
Hepsini yaptım yani. Ama anlamadım yani neden böyle oldu.
Geçmemiş. Gerçekten.
Bugün bir talihsizlik yaşadım.
Geçmemiş.
İnşallah yarın telafi edeceğim.
İnşallah yani.
Afiyet olsun.
Gerçekten sana da yakıştıramadım. 2 puan verdim. Aslında birlikti de bakma sen, aradım aradım da 2 puan verdim. Hani üzülmesinler diye.
Reyhan teyzeciğim hiç de kendimi salmadım merak etme. Bazen küçük düşüşler yaşarız. Sonra zirveye daha emin adımlarla tırmanmak için.
Evet.
Gizemciğim, bugün talihsizlik yaşadığını söylüyorsun. Seninki talihsizlik değil, o beceriksizlik hayatım.
Evet. Daha önceki puanlamalarımı biliyorsun.
Oo.
Dünkü yemeğim...
Yok, bu yemekle alakalı becerememişsin. Bunu öncelikle kabul etmen gerekiyor.
Yani bugün almış olduğun puanları da göz önünde bulundursak insan her yemeği çok güzel yapamaz bu arada, bunun da arkasındayım.
Tabii ki canım, kaç yıllık kadınlar bile
Ben de aynı şeyi söylüyorum.
Bu
yapamıyor her
Aynen öyle.
arada da diğer kayınvalidelere güvenmiyorum dediğin
yemeği yani.
Güvenmiyorum.
için bundan sonra sana inşallah hep bir veririz canım benim.
Sevgini verememişsin.
Aa, çok teşekkür ederim Nurten teyzeciğim.
Bak bugün Sahra yapamazsa gerçekten derim. Sevgisini veremedi, adapte olamadı. Hani bugün psikolojisi alt üst oldu. Olur. Ama sende bir şey yoktu. Gayet iyiydin. Çeyreğini de almıştın, mutluydun.
Bileziği aldı, iki tane çeyreğini
Yaptım ama işte
Bilezik ondan önce
aldı.
bazen olmayınca olmuyor.
aldı.
Yapabilecek bir şey yok. Hani yani bu olayın da bu kadar büyütülmesi, hani bütün gelinler yapamayınca sıkıntı olmuyor, bir ben yapamayınca mı hani yani neden?
Ama şimdi sen bilezik aldın, çeyrek aldın ya arka arkaya.
Tamam.
Motive olması lazım değil mi?
Göze battı biraz, battı göze yani.
Tamam da burada ona bakarsanız sizin geliniz 260 tane bilezik alan insan bazen onu da yapamadığı oluyor.
Ama zaten sürekli motive halde.
Ama şöyle bazen tabii ki ben diyorum 45 yılım benim de her zaman yaptığım yemeği bir
Oluyor.
Hani insanların bir günü bir gününe uymuyor.
gün bir bakıyorum yapamamışım.
Demek ki bugün ben de kötü günümdeymişim.
Evet, sevgimi verememişim. O gün belki bir problemim var.
Olmamış.
Her insanın bir problemi olur.
Yok, senin şeyi söyledim ben. Yani bu bir talihsizlik değil bugün senin yaşadığın şey. Bu senin bu yemeği becerememenle alakalı.
Senin daha önceki yapamadığın, beceremediğin yemekler gibi anladım.
Mesela benimki onlar, benim de beceremediğim yemekler oldu.
Tamam.
Ben şef falan değilim yani, öyle bir durumum yok.
Ben de öyle bir iddiayla gelmedim ki, şefim demedim ki.
Ama hani evli değilim, bir şey değilim, yine de bence ben burada fazlasıyla iyiyim yani.
Ya bu konu evlilikle alakalı değil Sahra'cığım. Lütfen o düşünceden çık.
Gizem bak işte lafı sen. Bak sen düşürdün ağzına rakibinin lafı. Daha özenseydin, daha güzel yapsaydın en azından 3-4 alabilirdin.
Yaptım.
Bence burada kendini bırakmışsın.
Ben 3 verdim.
Umursamamışsın.
Hayır, o şey, ben nasıl olsa
Umursamamışsın.
Umursamamak değil,
Ben
bilezikleri aldım,
gerçekten yaptım.
dedi, onun
çeyrekleri aldım, rahata vermiş
Hiç
hevesine kap.
kendini.
rehavete kapılmadım. Gerçekten öyle bir şey olmadı. Bazen olmaz ya, bugün kötü günümdeydim.
Tabii ki.
Zaten hastayım. Demek ki olmadı yani.
Evet evet hastalarda.
Evet. Reyhan Hanımcığım 4 numaralı tabağımızı tutalım. Bu tabağı da beğendiniz.
Evet.
Hatta böyle 2 ile ikisini sevdiniz, okşadınız.
Evet, aynen, aynen.
Dediniz ki buna da 4 veriyorum.
Evet.
Bakalım bu 4 verdiğiniz tabak hangi geline ait?
Bakalım.
Bakalım bu 4 puan kime gitti, açtık.
Bakalım.
Sahra.
Aa Sahra bravo.
Becerikli gelin Sahra'ya.
Bravo.
Bravo.
Kendime geldim.
Becerikli gelin.
Bir de şöyle biliyor musun?
Teşekkür ederim aşkım.
Kızım dedim ya az önce de dedim. Sahra bir alsa bileni ben bugün gerçekten hiç senin üzerine gelmeyecek. Vallahi Sahracığım seni kutluyorum. Gerçekten yürekten kutluyorum. Nurten'e rağmen, kayınvalidene rağmen bu güzelim tabağı çıkarmışsın. Büyük bir savaş vermişsin ki bu tabağı bu kadar lezzetli yapmışsın. Ben de kolay kolay 4 verecek göz yok. Lezzetli beşlik tabakta hatta. 2 tane 5 olsaydı 5 verirdim. Bravo kızım ya. Duruşuna helal olsun seni.
Ama şey yaptınız ya bana, araya girdiğimizde Aslanım da dedi bugün lütfen yemeğini hani güzel yap, kafanı ver.
Çünkü psikolojin de bozuk. Evet.
Evet kötü bir zaman geçirdim ama geçen haftadan sonra hani puan eksiğim olmasın diye Aslanım da sağ olsun söyledi.
Evet. Bravo, helal olsun.
Siz de arkada söylediniz. Hani kızım kendini salma.
Bravo dedim ben. Ben hep diyorum umutlarınızı kaybetmeyin yenik düştüğünüz zaman.
Evet aynen öyle.
Ertesi güne odaklanın.
Ben artık gördüm ki ben bazı şeyler için fazla üzülüyorum. Ben sonuçta burada yarışıyorum, emek veriyorum.
Üzülme. Bence üzülmeyeceksin.
O yüzden de elimden geleni yaptım.
Çok güzel yapmışsın.
Güzel olduğunu düşünüyorum ben de.
Dedim ya bak sebzeleri bile o kadar orantılı yaymış ki içine çok heveslendim.
Artık her şeyim küçücük, farkında mısın Reyhan?
Evet, lezzeti de çok güzel. Bir puanı nerede kırdım biliyor musun?
Soğandan kırdın.
Soğandan kırdım.
Neden olduğunu söyleyeyim mi?
Biraz daha ovabilirdi.
Evet, neden olduğunu söyleyeyim mi?
Suyunu çıkarabilirdi.
Son 2 dakikam vardı. Evet, öyle de olabilir.
Hı, evet.
Son 2 dakikam vardı.
Yetiştiremiyorum.
Şey yaptım. Hızlı hızlı yapayım hani çıkmamış olmasın diye hızlı hızlı yaptım.
Aa, aynen.
Yine de ikinci tabaktan sonra en çok ölmüş benimkiydi.
Biri orada kırdım yoksa muhteşem bir lezzet.
Oh, afiyet olsun.
Çok beğendim. 2-5 verilseydi yemin ediyorum bak ben eğer 5'in arkasında 4'ü veriyorsam ikisini 5'lik olarak görürüm.
Evet.
2-5 olsa 5 buna 5 de buna verirdim.
Afiyet olsun Reyhan teyze. Bana biraz moral oldu.
Kırmak için kırdım. 4'ü hani bir 5 veriyorum ya soğandan kırdım.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum.
Lezzetinden hiç kırmadım.
Biliyorum.
Çok lezzetli.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Eline emeğine sağlık. Hele bugün Nurten'e rağmen düşün. Nurten sen var ya kızın psikolojisini alt üst ediyorsun gerçekten.
Senin kadar değil Reyhan Hanım.
Hayır ben asla motive ediyorum.
Sen daha çok ortalığı karıştırıyorsun hayatım.
Ben ya tamam boş ver.
Sen daha çok karıştırıyorsun.
Bunu konuşacağız. Gerçekten bak ben sana hiç yakıştıramıyorum.
Tamam.
Seni seviyorum da bak gerçekten arkadaş olarak.
Ben de seni seviyorum.
Ben seninle dışarıda bile konuşacağım, arkadaş da olacağım. Kolay kolay olmam ama sana şu dönme oluyor ya bir böyle bir böyle çevir kaz yanmasın gibisinde. Kıza başka diyorsun, bana başka diyorsun, oğlana başka diyorsun.
Onları sonra konuşacağız zaten.
O canım benim psikolojini bozmadığın için, Nurten'e rağmen böyle bir tabak çıkardığın için kutluyorum seni.
Afiyet olsun.
Tebrik ediyorum. Bravo lezzetinden dolayı.
Reyhan teyzeciğim, senin puanlamana laf etmek istemiyorum. Çünkü senin damak tadına inanıyorum. Doğru lezzetlere doğru puanları verdiğine inanıyorum. Keşke 5 alsaydım ama 4 puan da gayet güzel. Teşekkür ederim.
Valla ben bugün anne böyle rekora doğru koşuyorum. Söylemeyeceğim aldığım puanları. Sana da sürpriz olsun. O üçlerinden sonra gelip bana bir vereceksin herhalde. Öyle ümit ediyorum. Çünkü gün geçtikçe o sayı düşüyor. Bir türlü beşe biz seninle yükselemiyoruz. Rekora doğru ben koşuyorum. Haberin olsun bakalım bana kaç puan verdin? Çok merak ediyorum gerçekten.
Diğer kaynanalar koşuyor zaten.
Bak Ezgi kızım gerçekten bak beni başka kaynanalarla karıştırma. Bak bir insan normal bir insan beyninde
Aa, ne alaka? Bizim kaynanalığımız nasıl acaba?
bak normal bir insan beyninde 1 milyar nöronlar vardır.
Ver.
1 milyar. Ama bende 2 milyar var.
Onlar da birbiriyle çok çarpışıyorlar. Çok olduğu için hani çarpışıyorlar. Ben onlarla anca uğraşırken gerçekten bak sizle de uğraşamam. Ben o yüzden çok güzel puan veriyorum. Olmuşa veriyorum, olmamışa veremiyorum. Gerçekten ben beynimdekilerle mi uğraşayım, sizle mi uğraşayım? Yani 2 milyar nöron ne demek ya? Yani tıp beni incelesin bir dahası.
Bu kanıtlandı mı acaba yoksa şu anda 5 ve 1 sona
Ben kendim kanıtladım.
O kaldı.
kaldığı için oyalama taktiği mi?
O şu an Evet.
Çünkü biz komşuları da tükettik artık.
2 milyar olur o, 10 milyar
Komşu da kalmadı
Şimdi
olur.
elimizde.
nöronlara geçiş yaptınız.
Artık vücudumuza geçtik.
Nöronlar neymiş ya?
Her gün bir organımızı konuşacağız.
Evet.
Ne demek nöron?
Belli oldu yani. Komşular tükendi, kalmadı. Bitti komşular bizde.
Reyhan tipleme.
Vallahi Ezgi'cim canım benim bak kendini aş.
Komşular kalmadı.
Ben burada patates yerken bile dünyada olup biteni düşünüyorum. Siz hala patates peşinde koşuyorsunuz. Bak gerçekten Fox'ların sonu geliyor. Ondan sonra evet şeyler, okyanuslarda hani oluyor ya fox balıkları falan.
Fox'ları? Fox olmadı. Onlar kim? Fox.
Onların sonu geliyor. Gerçekten ben onlarla uğraşırken bile
Ay vallahi Aslan da beni güldürdün var ya. Yiyeceğim seni.
ben yani siz benimle uğraşmayın gerçekten. Biraz kendinizle uğraşın, kendinizi aşın, dünya şeyleriyle oynanın.
Tamam. Sen bana bir verdiysen
Dünyada neler oluyor?
Fox'ların yanına yollayacağım seni.
He.
Sen onları
Eyvah.
Keşke gitse.
diriltirsin, nesilleri tükenmez.
Bak gerçekten dünyada her şeyin sonu geliyor. Vallahi Ezgi bak benim bile neslim tükeniyor. İkinci çocuğu yap kız olsun. Adını Reyhan koy. Bak ben gidiyorum.
Reyhan
Küçük Reyhan.
Gidiyorum. Bir Reyhan daha olsun.
Junior Reyhan.
Neslim tükendi.
Olmasın, olmasın.
Allah. Yok vallahi bak isterim.
Diğer gelinine söyle. Taze gelin var sende.
Diğer gelinim zaten kızı inşallah olur.
Ya Reyhan abla ya.
Ya ne yapayım vallahi bile bunlara laf anlatamıyorum.
Ya şu nesli tükenen hayvanlara konu nasıl geldi?
Vallahi doğru ama dünyada çok şeyin sonu geliyor.
İsmini sorun Aslı Hanım. İsmini sorun.
Dinozorların nasıl sonu gelmiş? Bak bir tane dinozor var mı? Yok. Daha daha nelerin sonu gelecek? Benim bile sonum geliyor. <laughs>
Sende 2 milyar nöron mu var?
Nöron var, çarpışıyorlar. Vallahi o diyor ben bileceğim, o diyor ben bileceğim.
Nereden biliyorsun?
Beynimde bir çatışma, bir çarpışma. Bunlar hala bana patates soruyor. Patates olmuş mu olmamış mı, soğan kavrulmuş mu kavrulmamış mı? Ya ben burada patates soğanla uğraşıyorum.
Ah canım benim, harcanıyorsun yeminle.
Allah'ım ya Rabbim. Dünyayı düşünüyorum.
Dünyayı düşünüyor kadın.
Bitenleri düşünüyorum. Savaş vermek
Ben de 3 puanın derdine
Şurada
istiyorum.
düşmüşüm.
patates.
Şurada gelmişim patates. Ezgi diyor benim patates güzel. Sahra diyor benim patates güzel. Öbürü diyor soğanım ne kadar güzel kesmişim. Hele benim düşüncelerime bak, bunlara bak.
Çok haklısın gerçekten.
Vallahi aslanım ben bunlarla uğraşamam.
Yani gerçekten.
He.
Kadın burada böyle durduğu yerde dünyayı düşünüyor. Dünyayı yönetebilecek potansiyeli var.
Dünyayı evet. Var.
Ama patates.
Barış istiyorum, her şeyi istiyorum, barıştırmak istiyorum.
Sen bir patatessin.
Şimdi tut.
Ha?
Şöyle de bir durum var. Ezgi sona kaldı.
Evet. Vallahi bilmiyorum, lezzet.
Ve %50 ihtimalle Ezgi'ye bir verdin. Senin tabii ki bütün bu çaban, bu sohbetin, muhabbetin bunu unutturmak için.
Bir verdiysem yandım. Yok korkmam, ne yapalım? Yapsaydı biri almasaydı. Yani ben bir diğer kaynanalar gibi kem küm etmem yani. Yapsaydı da alsaydı. Eğer bu Ezgi'ninse bu nasıl bir şeydir? Bu nasıl bir patates?
Bol nöronlu Reyhan Hanım.
Evet.
Bol nöronlu Reyhan Hanım.
Neren?
2 milyar nöronlu Reyhan Hanım. Geline Ezgi'ye mi 5 puan verdi yoksa Ebru'ya mı verdi 5 tam puan?
Vallahi bilmiyorum.
Evet, hazır mısınız?
Vallahi hazırım. Bunu kim yapmış?
Ebru mu Ezgi mi 5 puan aldı? Buyurun açtık.
Bilemiyorum vallahi.
Ezgi.
Ay çok şükür Allah'ıma. Ay kız çak.
Sonunda.
Vallahi bravo.
Ebru 1.
Kız hadi üçlerden kurtuldum.
Allah'ım sonunda.
Allah'ım hep üç üç diyordum. Bak Ezgi yapınca ne güzel beşleri alıyorsun kızım. Ben hakkaniyetliyim. Olmuşa verdim, kızarmış güzel, hele soğan. Bak ne güzel olmuş.
Halay.
Ezgi, aa halay doğru.
Kaç gündür halay çekemiyoruz.
Canım benim Ebru'cum olmamış seninki de.
Halay çekelim. Konuşmaya devam edelim.
Olduğu gibi patates tarlasında sanki çıkartmış, bir suda haşlamış, gelmiş elinden de ezmişsin. Kimisi iri, kimisi şey ezilmiş.
Yapma Reyhan teyze ya.
Vallahi ne bir yağ, ne bir lezzet.
Verilen ölçülerin hepsini de koydum Reyhan teyze.
Ya ölçü koymak önemli de. Bak dün yapamadın, dedim ki yarına yaparsın kızım. Bugün belki alışamadın. Ama sen bugün de alışamadın.
Yarın.
Elinin lezzeti yok.
Vallahi yok senin elin lezzeti.
Elimin lezzeti mi yok?
Yok.
Yok Ebru.
Yok. Hiç de katılmıyorum buna. Reyhan teyze adaletliyim adaletliyim diyorsun ama geliyorsun bana da en düşük puanı veriyorsun. O yüzden hiç adaletli olduğunu düşünmüyorum.
Ezgi gerçekten ben 3 verince beni o kadar üstüme söyleniyorsun ki yani benim kafam artık şişiyor, almıyor. Ne oldu bugün 5 verdim. Halay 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 dedim, 5'i de verdim. Kalktık halayımızı da çektik. Her gün 5 verilmiyor işte, anla, kafa almıyor ya. Bak bugün de beni tebrik et. Elimi öpseydin bir de bari.
Gelinine ben de 5 verdim, Sahra'ya 4 verdim.
Ah. Aa, ikisininki de gerçekten ikisininki güzel olmuştu.
Yaptığı zaman Sahra eşdeğer oluyor.
He. Nurten hele şimdi beni konuşturma gerçekten. Çok oynadım ya, halay çektim, zıpladım ya. Nöronlarım gerçekten çok yoruldu. Yerinde biraz oynadı.
Onları bir tutsaydı.
Onları biraz uyutayım, sakinleştireyim, sonra cevap veririm.
Bir montalasaydın onu kafada iyice.
Yok mantalı ya, onlar çarpışma halindeler. Seni bile düşünüyor. Bu kadın hali ne olacak diyor.
Ay teşekkür ederim.
Bana soruyorlar. Yani bilmiyorum, seni de düzelteceğiz bu ara.
İnşallah.
Vallahi yani sen konuş da ben biraz onları sakinleştireyim hadi.
İyi hadi bak.
He.
Ya sen nasıl bir...
Vallahi 2 tabak olmuştu. Bak ha, onları da hallettik.
Bokslarını da halledersin.
Dünya işlerini de hallettik.
Genelde böyle olur biliyorsun Reyhan teyzeciğim.
Ama iki tabak
Gerçek.
İki tabak yaparız.
vardı burada güzel olan.
Evet, gerçekten.
2-5 kullanılsa
Ben senin ürünlerini severim ben.
Vallahi bak kızlar bana darılmayın, küsmeyin.
Ay, ay, ay.
Olunca veriyorum, olmayınca vermiyorum. İki tabak olmamış.
Ben sana hiç darılmıyorum. Sen her zaman doğru puanlama yapıyorsun.
He, doğruları söyledim. Bak iki tabakta olmamış.
Ben de darılmıyorum. Ben de darılmıyorum.
Gizem'e hiç yakıştıramadım çünkü el lezzeti var. Ebru sende hiç yok bacım.
Bana da darılmayın bak. Olmuşa veriyorum.
Azıcık bir lezzet kat.
Bütün malzemeleri koydum.
Reyhan Hanım 2-5 kullanılsaydı 2-5 kullanılırdı.
Azıcık lezzet kat. Evet. Evet ben dedim.
Annem de
İkisininki de.
Dedim zaten.
bana 4 verdi. Ezgi 5 verdi.
Ama dedim zaten 2-5.
Evet, sen de bana öyle dedin.
Beşlik olarak kabul et
5 olsaydı 5 verebilirdin dedi.
Aynen ama işte yapamıyorsun.
dedim. Evet yapamadığımız için.
Hı hı.
Çünkü ben dördüm zaten 5 gibidir.
Hı hı.
Dördü kolay kolay vermem lezzetsize.
Ben adaletsiz puan vermiyorum.
3 veririm.
Lezzete göre veriyorum.
Yok sen de o konuda gerçekten adaletlisin, hak yemiyorsun.
Evet.
Ya anne bak kalktın bana 5 veriyorsun. Tamam onu da beğendin 4 verdin. Ama günler sonra verdiğin şu 5'i köpürteceğine hala sen rakibimi köpürtmeye çalışıyorsun. Ya neden sadece kendi gelinine dönüp de odaklanmıyorsun?
Ve gelinlerim, haftanın ikinci gününü geride bırakıyoruz. Adım adım finale yaklaşıyoruz. Ve şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını toplayıp çeyrek altını kazanan gelini açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Ezgi!
Bravo, bravo. Çok güzel. Yapamıyorum.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Neyse ya.
Gel Nur'um teyzeciğim.
Çok sağ olun kaynanalar, teşekkürler bacılar.
<laughs> Tak. <laughs> Tak yakasına.
Anne bak gördün mü? Çeyreği aldım yakama taktım. Bunu sensiz de başarıyorum ama senin katkın olunca daha bir güzel oluyor. Bak çeyrek nerede? Yakada.
Evet, yarın haftanın tam ortası çarşamba günü görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Günün toplam puan durumu şöyle: Ezgi 24 puan, Sahra 20 puan, Gizem 11 puan, Ebru 7 puan.